Değerli izleyenler, Van Merkez'den yayınımıza devam ediyoruz. Ömeroğulları Anonim Şirketi'ndeyiz ve yanımızda değerli iş adamı Ömeroğulları AŞ'nin sahibi Şaban Gültepe ile beraberiz. Merhaba Şaban Bey, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim sizlere sonra. Sizler nasılsınız? Hoş geldiniz.
Çok teşekkürler, hoş bulduk. Bizler de çok iyiyiz. Sizi biraz tanıyabilir miyiz? Şaban Gültepe kimdir?
1955 Van doğumluyum. Van'da ticaretle 5 ayrı sektörde ticaret yapıyoruz, ticaretle uğraşıyoruz. İşimizin başındayız.
Evet. Neler yapıyoruz? Mesela burada bayağı bir şirketlerimizden bahsetmiştik. Onlardan detaylı bir bilgi alabilir miyim? Neler yapıyoruz?
Ömeroğlu A Ş bünyesinde 5 ayrı bir sektör var. Onun temsilen buradayız. Bunların lokomotif olarak başında Turkcell geliyor. Turkcell'in bireysel, kurumsal ve toptan olarak Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde tek temsilcisiyiz bizler. Ve bünyemizde il olarak 18 tane ile hizmet ediyoruz. Bu Turkcell'e ilaveten otomotiv sektöründe işte Skoda bayiliğimiz oldu yeni açıldı.
Evet.
Beyaz eşya sektörü var, mobilya var, giyim.
Aha. Beyaz eşyada neler var?
Beyaz eşyada Bosch ve Arçelik, mobilya sektöründe İstikbal ve Van'ın da en eski konfeksiyon mağazasına sahibiz.
Evet.
Evet, halen de devam ediyor.
Öyle mi? Çok güzel.
Bizim Van'daki ticaretimiz 1930'lu yıllara dayanır.
<laughs>
Babamızdan devraldık biz bu ticareti. Nasip olursa da işte ikinci nesil olarak biz tamamlayıp üçüncü nesile devredeceğiz. O noktadayız. Ticaretimiz iyi. Van'da ticaret çok güzel. Yani genç nüfusun varlığından, çokluğundan dolayı ticaret gayet iyi. Sınır ticaret, yani Türkiye Cumhuriyetlerine yakınlığımızdan dolayı yine aynı zamanda bir avantajlı durumdayız. Ulaşım sorunumuz yok diğer illerle bağlantılı olarak. Bu nedenle bu bölgede aynı zamanda çekim merkezi olduğumuzdan dolayı ticaret, eğitim ve sağlık yönünden Van ili çekim merkezi olduğundan dolayı yine ticaret gayet iyi. Ticaretimizden memnunuz. Ömeroğulları A Ş bünyesinde ya diğer sektörlerle birlikte hesap ettiğimiz zaman 272 tane SSK'lı çalışan personelimiz var.
Çok güzel.
Bu saydığım 18 tane ilde ve ilçelerinde sürekli dolaşan Turkcell'in personelleri var. Bunlar tamamen bize bağlı oldukları için onları istihdam ettiğimizden dolayı da çok memnunuz. Yani onları birilerine iş vermek, birilerine ön ayak olmak, yani o konuda son derece memnunuz ve rahatız. İşte bizler de geldiğimiz yaş itibariyle 12-13 yaşında kendimizi ticaretin içinde bulduk. O günden bugüne kadar da hep ticaretle uğraşıyoruz.
Zannedersem hemşerilerimiz de memnunlar. Bizler de onlardan memnunuz. Bilinen bir ticaret noktasındayız.
Çok güzel bir serüven başlatmışsınız zaten, değil mi? Büyüklerimizden bu zamana kadar gelen ve sizin de devretmek istediğiniz gerçekten güzel bir süreç gitmiş.
Evet, inşallah bizden sonrakiler de aynı şekilde nesilden nesile bu işi götürürler. Tabii zamana göre iş alanları değişebilir. Farklı sektörler ortaya çıkabilir. Ama inşallah birlik ve beraberliklerini bozmadan bizim geldiğimiz noktada devralıp onlar da farklı noktalara inşallah taşırlar. Çünkü bizler bu sektörleri 6 erkek kardeş olarak babamızdan bu işi devraldık. Ve birlik ve beraberlik içerisinde bu noktaya getirdik. Şu anda her sektörün başında ya kardeşimiz ya kardeş çocukları, işte yeğenlerimiz, evet.
Değil mi? Hepiniz iç içesiniz. Evet.
Maalesef tezgahlarımız bir, evlerimiz ayrıdır ama kasalarımız bir, kazancımız bir.
Evet.
Hepsi de bunlar da ÖMEROĞULLARI A Ş bünyesinde toplanmış durumdalar. Bunlar ayrı mekanlarda, ayrı sektör, yani kendi faaliyetlerini ayrı mekanlarda götürüyorlar böyle.
Devam ettiriyorlar.
Evet.
Aha, çok güzel.
İşte burası idari merkez noktası.
Evet, harika. Peki Şaban Bey, şöyle bir değerli bir iş adamı olarak burada Van'da gerçekten çok güzel ticaretle uğraşıyorsunuz, yıllarınızı vermişsiniz. Gençlere buradan tavsiyeleriniz neler olabilir? Ya da değerli izleyicilerimize neler söylemek istersiniz buradan?
İşin sürdürülebilirliği çok önemli. Yani bir işi aldığınız zaman o işin hakkını vererek ileri safhalara taşımak çok önemli. Ticareti sonradan düşünmek lazım. Yani tamam ben bu işe atıldım, bir an önce para kazanayım, varlıklı bir aile durumuna geleyim. O hesapla giderseniz ise hedefe ulaşmak son derece zor olur. Bunu müşteriyi memnun etmek ve kaliteli hizmet sunmakla ancak istedikleri hedefe ulaşabilirler. Ya bana göre gençliğin öncelikle para kazanmayı ikinci plana atıp hizmet kalitesine yönelmeleri lazım. Müşteri memnuniyetine yönelmeleri lazım. Bu zaten onları belirli noktaya götürür yani.
Değil mi? Evet yani.
Evet.
Peki, çok teşekkür ediyoruz değerli bilgiler için ve programımıza konuk olduğunuz için Şaban Bey.
Ben de teşekkür ederim geldiğiniz için, bizleri dinlediğiniz için. Çok teşekkür ederim.
Evet, peki başarılar diliyoruz. Kolay gelsin.
Sağ olun efendim.